Herkese merhaba arkadaşlar. O ses biraz yüksek gelebilir. Şu video kısa. Buradan başlattım yine. Gold'da Paquito oynuyor. Ben X P'deyim. Bir tuhaf pikimiz oldu. Aslında A D C almamız lazımdı buraya ya. Bilemedim. Darius biraz lose matchup benim için. Öyle de yani. Ama bakacağız. Ras Al Ghul. Ras Al Ghul, Pikachu, Shun Kazami, Mezarcı. İsmini herhalde boyamak ister herhalde. O kodlar boyama şeyiydi. Koduydu. Yuna. Bakalım. Pikimiz bence kötü oldu. Yani bilemiyorum ya. Bilmiyorum. Hoşuma gitmedi. Uzaktan yani. Mesela Lord alacağımız zaman kim püs-, püskürtecek bunları? Orası meçhul. Neyse baba püskürtür. Sıkıntı yok. Ayakkabı alalım abi. Tamam mı? Ne diyor? Pikachu. Diyor ki şunu sat diyor sana. Tamam mı? Sonra diyor ki şunu al diyor. Tamam mı? Zırh botunu önerelim abi. on dört saniye satıyorsun. Önden almayacağım. Riske gerek yok baba. Niye yok? Çünkü canım öyle istedi baba. Bu double atacak şimdi, kötü oldu ya. Amanı satayım. Şunu burada hasar kes ya. Son vuruş atayım da. Bu arada minyonu önce ben alırsam keserim bunu. Gerçi W'si var değil mi onun? Öldüm lan bu arada. Vallahi öldüm. Ne? Öldü o. Öldü. Taşlaştır var ama. Tamam, zorlayamadım. Ay. Güzel. Zaman ikimizi bizi siler. Biraz kötü oynadım burayı. Daha iyi oynayabilirdim. Ama gank attıkları için. Blue almamış bizim Roger. Helal olsun sana Roger. Beni öne geçirmek için de neler yaptın. Allah razı olsun Berke abi. Benim site kasmam lazım. Yoksa bana minyon aldırmaz bu pezevenk. Karşı Blue almış. Karşı Blue almış. Ben gelemem ki sana. Beni keser hatta, bir şey değil mi? At W'nu kanka sen de. Pa- pasif bile var ki bu çocuğun. Skill yok onun. O sefer öldü. Kill'i salacağım bizim jungle'a. Alsın. Hak etti baba. Önden farm alırsam bir de mükemmel. Bizimkiler ölüyor. Klasik. Ölmek zorunda onlar. Ama bir şey diyeyim mi? Kurt oraya var ya. Kurt oraya parçalar ha.
Kurt oraya parçalar dedik de. Ben parçalarım abi. O parçalayamazsa. Ama yavaşlatma beni ya. Yavaşlatma beni kankam ya. Yardım lazım. Yardım lazım. Yardım lazım. Bana bir tane vurun. Vur bana. Vur bana. Vur bana. Adamsın sen. Şu farmını almayalım çocuğun. yirmi stack önemli arkadaşlar bununla. Benim ultiyi attı. Güzel. Ben şu farmı kaçırmamam lazım. Neyse. Farm kaçsın abi. Turtle biz alalım. Önemli değil. Tamamdır baba. Baba çıkar ama. Turtle rahatlıkla al. Turtle'a yardım edin arkadaşlar bu arada kesinlikle. dört değil Atlas. Atlas dört olacak. Bakacağız. Neden buldun? Neden duydun? Zaman ikimizi. Lan oğlum kumandaya bakıyordum ya, yemin ediyorum ya. Su içerken yılan dokunmaz. Kumandaya dokunurken hiç ananı satayım. Taş atarsa ölürüm ha. Abi nefret ediyorum senden Dyrroth ya. Nefret ediyorum senin gibi çardan ya. bir ve birin kralı ya. Reis. Şuradan bana pasif ver. Pasif pasif. Ananı satayım. Sen ne ara buraya geçtin pezevenk? Ya çok lose matchup bu matchup ya. Harbiden çok lose matchup bu. Bana vur ya. Bir tane vur lan. Vurmadı da. Ha, üzerime oynasana enayi. Kimse yok la. Görüş de verdiler karşı takım. Hiçbir şey yapamam ki. Senin can çalman falan var. Pusma diyor. <laughs> Kardeşim ben kaçmaya öyle. <laughs> Komik değil ama. Yani niye pusayım kardeşim? Ben senden korkuyorum amına koyayım. Herhalde şey diyor herhalde. Roger'a diyor da. Şeye baktı yok. Oy güzel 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 güzel. Skill'ini attın mı sen? Ama yine de beni kesecek. Baksana şu dü, dü, şu düz buradaki can çalmaya bak abi. Bu imkansız bu kadar can çalmaya. Baba asla geri çekilmez aga. Agresifse agresiflik. Nore. Bu kadar basit aga. Gel bakalım sen buraya. Ha. Ha, şu farm önden alalım. Tamam mı? Tamam. Ya yeter ama ya. Yeter ama ya. Kaç tane skill yiyeceğim ya. Gidin mide, mide açın bari ya. Şerefsiz ya. Sıkıldım ama ben lane'de oynamaktan ya.
Güldürme beni. Oğlum sen ne korkak adamsın ya. Gel abi ya, ne korkuyorsun sen ya? Elindeki çar daire anasını satayım abi. Pasifim de gitti. Sıkıntıya girdi bu iş. Allah'ın korkağı. Hero'nun gücünü bilse beni sikecek, lane'de haberi yok. Bana, bana bir yardım daha lazım ya. Kesemeyeceğim yoksa çünkü bu adamı. Ya gel abi gel ya, yeter de. Sen çok olmaya başladın abi. Şunu can çalmaya baksana, sen şaka mısın ya? Ne sıkıcı adamsın sen ya. Değişik mi lane yazayım şuna da ben. Allah sıkıldım ya. Ya bunu ne, niye manyak ya, adam oynamayı da bilmiyor ya. Allah'ım manyağı ya. Öldün amına satayım. Ya maç dümdüz bitti ki ya. Çok sıkıcı video oldu bu ya. Ama X P böyle oynanıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Takım bir defa destekledi. Onu da zaten kill aldırdım takımı. Yıldızlar kaya. Adam Paquito Gold Paquito ile her, her fight'ta var. Biz hiçbir şeyde yokuz ya. Üstteki farma bak. Go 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 go. Üstteki farma go. Baba yukarı kadar. Sıkıldım ya aşağıda. Çıkmıyor da lan. Kesemiyorum ki adamı. Hala üstüne bende geliyor. Şuna son vuruş atayım. Güzel. Benim ne almam lazım biliyor musun baba? Athena. Absolutely Athena. Absolutely. İngilizce mükemmeldir arkadaşlar. Sorgulamayın lütfen. Ne toplan kardeş, kimse yok. Nereye toplan? Bak şimdi altta mı fightlar var? Başlarım sizin keyfinize ha. Bizim gibi aşağı bir indi götten yedi ya. Şşş kardeş. Oğlum bu hız ne kardeşim sende ya? Götüne motor mu taktın anasını satayım? Bu hız ne? Bizim gibi aşağı indi gördü anasının nikahını. Demek demek ki arkadaşlar sıkıntı. Sen gel bakayım şöyle. Hasar azal çapıdan ya Resulallah. Vursana, niye vur? Bunlar hep vur kaç yapıyor herhalde ya. Böyle ölürsünüz baba yani. Atlas gel lan hadi erkek sen.
Sokmam ki seni Yunan. Senin Yunan oğlum o nasıl bir ulti kankam sende ya. At ulti sende Atlas kankam. Neyi bekliyorsun sen ya? At kule altına bize ulti ha. Kuleden çok hasar yedik ama yapacak bir şey yok. Oğlum yuh ya. Çok tank. Bir tane daha Q atsa hepsini kesecek bu arada. Ölür müyüm ki ben? Flash'ımızı atalım yine garanti olsun. Bizim Paquito yine mi öldü? Yine mi öldü aşağı? Nerede öldü Paquito kankim sen ya? Göremedim ama bir yerde öldü herhalde. Burada mı öldü? Bilmiyorum. Biz orman almaya devam ki baba. Ananı satayım, o hasar ne? O hasar ne? O hasar ne? Yani ne? Maşallah maşallah. Acun Ilıcalı gibi oldum ya. Boyun kaç? iki metreyi maşallah. O hasar ne? beş K'yı maşallah. Niye açıklama cüretinde bulundum ki bu espri? Aha, ölürüm bu arada. Ulti atarsa yüzde yüz ölürüm ha. Bak yüzde yüz ölürüm bak. Bu kadar net konuşuyorum sana. Atlas ulti atsın. Gusion direkt kombolasın direkt. Şaka yaptım lan. Ölmem ölmem. Atma ulti. Atma ulti. Yok şu an ölmem. Şu an ölmem. Şu an ölmem, hatta öldürürüm. Bu kadar basit. Hayır. Bana fokus yapma. Güzel. Abi senin çarpının da gelmişinin de geçmişinin de ezan okunuyor. Tövbe tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Dayı seni sert sert pompalayacağım diyorum ama tövbe estağfurullah. Alır mıyız Lord'u? Bizim jungle yok ki bu bebeğim. Bebeğim mi? Bebeğim ben sevemem. Ezan okunuyor. Niye şarkı söylüyorsun diyenler haklılar. Ben de bilmiyorum. Güzel hasar burada ha. Oo, güzel. Bizim eş kışkın. Götten yiyor. Reis bir dur yahu. Oğlum öleceğiz gibi lan. Öleceğiz gibi lan. Tamam tamam tamam. Kral sizsiniz. Flash'ım yok muydu oğlum? Ben flash'ım var zannediyorum lan. Lan gel gel. Niye gelmedin ki sen ya? Niye gelmedin ki sen? Şimdi mi geliyorsun ya? Ha, güzel. Bana ulti atsa yüzde yüz öldürdüm ben. Nice. Ölmemek için yemin ettik adeta. Onun ultisi yok bu arada. Aha.
Ya Halos attığın ultinin bize maksimum katkısı ne biliyor musun? Bir şey bulmam lazım. Senin maksimum katkı ne olabilir bize? Ölümsüzlüğü ver abi. Bunu kesmedi, pasif alayım. Halos'un katkısı bildiğin Caner, Caner Erkin'in Fener'e yaptığı katkıyla aynıydı yani bence. Olayı bilenler yoruma biliyorum yazsın, bilmiyorum. Bilmeyenler bilmiyorum yazsın. Biraz yorum kasalım. Ve bir yorum gelir. Hatta <laughs> bir yorum bile gelmez. Komikti arkadaşlar bence. O yüzden arka gülme efekti yerine kendi efektimi koydum. Psikopatım biraz. Ben teklerler diye korktum aslında ama tek yemem gibi de. Oh, şeyin hasarı korkutmaya başladı beni. Flash'ım yok şu an. Agresiflik yapamam. Bebeğim seni sevemem. Vurun bana. Vur bana. Vur. Bana vursalar iyi olacaktı ama pasifim gitti. O sesler nereden geliyor diye soranlar olursa arkadaşlar efektle, kesinlikle ben değilim. Absolutely not me. Not me. Vay vay, İngilizcem ne kadar gelişmiş ya. Vay be. Arda Turan'dan daha iyi İngilizcem vardır ha bu arada. Ben size söyleyeyim beyler bayanlar. Ölümsüzlük bitmedi. Bitmediyse yapacak bir şey yok. Aşağıyı işte akışa bırakacağım. Dursun orada. Sıkıntısı yok bana. Benim farmim very good. Very good diyoruz. Orada fight çıktı. Orada hasar kim yedi baba? Ölürüm biliyorum ben burada ya. Zorlamayalım abi. Bence Lord bekleyelim. Zorlamanın bir manası yok. Ama benim manam var. <laughs> Tamam ya, bu espri de kötü oldu ya. Abi ben ne kadar kötü espriler yapıyorum ya. Beyler Lord'u bekleyelim deyince ne anlıyorsunuz? Lord'u bekleyelim. Türkçe bir kelime. Lord. Gerçi o Lord kelimesi Türkçe değildir ya. Lord'u bekleyelim. Beklemek. Bekle. O Türkçe herhalde ya. Bilmiyorum da bakarız şimdi. Lord almamaları için dua edeceğiz. Şu bir de ittirelim tersi diyeceğim ama tam Gusion aşağıda. Çarpları yoksa baba sıkıntı değil. Bana bir tane daha şundan verebilirsin. Lan bir dur lan, şaka yaptım, sen sıkıntısın bana. Athena mı alsam? Pardon Athena diyorum. Antik mi alsam ya? Ne var abi aşağıda? Ölme la, ölme la, ölme la. Şöyle üzerine gider gibi yapayım ama üzerine kesin gitmeyeceğim tabii ki de. Güzel, güzel. Ölmemeye yemin etmiş bir insan gibiyim.
Ya be. Minyon yok. Minyon var mı? Var mı? Bitti maç ha. G G V P. Şunu ver bana kardeş. Kuleden biraz şey alayım. Diyecektim ki alamadan bitti maç. Neyse, X P böyle oynanır arkadaşlar. Lane'de sıkıcı sıkıcı beklenir. Öyle yani. Lane'im cidden biraz zordu. Biraz öyle sıkıntı yani sıkıcı geçmiş olabilir. Ama Allah'tan M V P'yi vermedik. Güzel oldu bu. Hasarım yüzde yirmi bir, tanklamam yüzde kırk bir. Not çok iyi bence. Hasarım biraz daha fazla olabilirdi ama fight'lara hiç gidemedim early'de. O yüzden böyle oldu. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.